Selamünaleyküm değerli dostlar. Bilemiyoruz, belki de sayılı nefeslerimizi tüketiyoruz. Bir tarafta bizlere bahşedilen ve onun kıymetini her daim bilmemiz gereken bir hayat var. Diğer tarafta ise onu hiçbir zaman unutmamamız ve her daim onunla yaşamamız gereken bir ölüm var. Geçirdiğimiz her saniye, geçirdiğimiz her an bizim için birer sermayedir. Hayat ise bu sermayenin kazanca dönüştürülmesi veyahut beyhude tüketilerek kötü bir ömür olarak kayda geçmesidir. Bizler iyi işler, faydalı işler, güzel işler yaparsak Allah katında bu bizim için kazanca dönüşen bir ömür olur. Ama biz kötülüklerin, haramların içinde bir ömür geçirirsek bu da beyhude tüketilmiş kötü bir ömür olur. Ve gelelim ölüme. Ölüm bizim için haktır. Ölüm bizim için güzel sondur. Hani Üstad Necip Fazıl bir şiirinde diyor ya, ölüm güzel şey budur perde ardından haber, güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Evet değerli dostlar, ölüm bizim için birer kurtuluş yolu değildir. Ölüm Rabbimizin bizlere ayet-i kerimede buyurduğu gibi Allah hanginizin daha iyi ve güzel işler yapacağını sınamak için hayatı ve ölümü yaratandır. O güçlüdür, bağışlayıcıdır. O zaman gelin her gün mutlaka kendimize şu soruları soralım. Allah'ın rızasını kazanacak bir hayat sürdürebiliyor muyuz? Ve ölüm bir gün gelip bizi de bulduğunda biz buna hazırlıklı mıyız? Allah'ın huzuruna çıkmaya hazır mıyız? Bu soruları kendimize soralım değerli dostlar. Rabbim cümlemize ölümün de hayatın da hayırlısını yaşamayı ve her daim kıymetini bilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Selametle kalın, kendinize iyi bakın.